Dedi ki Şamil Tayyar paylaştı, sonra da tepki gelince sildi ama tabii sosyal medyaya düşüyor ya. Dedi ki mesela şöyle, Y P G sözcüsü Ferhat Şami kamuoyunda dolaşıma sokulan sekiz maddelik anlaşma metninin kritik hükümlerini yalanladı. Almayaden'e konuşmuş, hiçbir hükümet gücü sınır kapıları hariç S D G'nin kontroldeki bölgelere giremeyecek, kontrolündeki petrol, hapishaneler ve IŞİD karşıtı operasyonların yönetiminde herhangi bir değişiklik olmayacak. Yani Y P G'nin askeri ve idari sınırları, enerji kaynakları korunacak. Sadece sembolik olarak sınır kapılarını Suriye bayrağı çekilecek. Bir yerde otonom yapı. Doğruysa zaten Kandil'den Suriye'nin kuzeydoğusuna taşınmış P K K fesih kararı alsa bile S D G bünyesinde yeni doğum yapmış olacak. Bir nevi terör reenk-, reenkarnasyonu. Oysa umutlandığımız sekiz maddelik metinde tüm sivil ve askeri kurumlarla petrol ve gaz sahalarının da merkezi hükümete bağlanacağı belirtiliyordu. Belli ki köprünün altından çok sular akacak. Anlaşmanın orijinal metni yayınlanmadan ve sahadaki uygulamalara teyit edilmeden zihinlerdeki bulanıklığın giderilmesi çok zor demiş. Ya burada biraz Kuzey Irak'taki gibi mi oluyor? Hani evet üniter ama içine girdiğinde değil gibi gibi.
Hmm, yok, bu Kuzey Irak'takinden daha gevşek. Yani tabii bu burada, burada Kuzey Irak'takine en azından şu gün durduğu haliyle Kuzey Irak'takinden daha gevşek bir şey var.
Öyle mi?
Bir de ben bir soru soracağım ve bu soruyu dünden beri soruyorum. Siz de, e, doğrusu yani gayet tecrübeli bir, genç yaşınıza rağmen tecrübeli bir gazetecisiniz.
Estağfurullah, sizin kadar olmasa da.
<chuckles> Evet, ve bu, e, yani bu, bu, bunu karşılıklı da konuşabiliriz yani. Çünkü bu bir sağduyu meselesi. Hani uluslararası ilişkiler profesörü olmaya gerek yok bunun için. Şimdi bu şeyin içerisinde S D G, Y P G, P K K dediğin zaman aynı örgütten bahsediyoruz ya ve doğru bu, bu, bu teşhis. Hani bunu böyle bahsediyorsak bu ne demek? Burada Suriye'nin kuzeyinden gelen ve P K K ile iş tutmaya hazır bir gruplar var, kişiler var. Bir de P K K P K K. Yani bayağı böyle hani evet, bizdeki P K K'nın, e, militanları olan insanlar var.
Bizdeki mi? Var.
Türkiye Cumhuriyeti doğumlu insanlar bunlar. E, e, bunlar şimdi beraberler bu şeyin içerisinde böyle bir bütün bu. Şimdi Türkiye ne diyordu? Bunların içerisinde Suriyeli olmayanların buradan ayrılması ön koşul.
Yabancı askerler denen herhâlde değil mi?
Şimdi bu
Ma şeyi bahsediyorsunuz.
Yani Hayır. Suriyeli olmayan, e, Kürt P K K ile ilişkili bunların her ikisi birden veya bir tanesine uyan kim varsa diyordu, Suriye'nin geleceğinde söz sahibi olamaz.
Evet.
Olamayacağı için bunlar ya Kandil'e gidecekler ya Türkiye'ye gelecekler, teslim olacaklar falan falan ya da bu sürecin içerisinde işte yemezsen gargara yap, bir şeyler olacak. Ama yani netice itibariyle teşhisin başlangıcı ne? Teşhisin başlangıcı Suriye'deki silahlı gruplarla bizim, e, bildiğimiz P K K'nın bir arada oluşundan ortaya çıkmış. Zaten bizim onun için Y P G P K K diye adlandırdığımız bir şey var değil mi? Bir yapı var. Şimdi ön şart olarak da tekrar söylüyorum. Biz ne diyoruz? Bu ikisi birbirinden ayrılacak. Suriyeli, Suriyeli olanları Suriye'de kalacaklar ve Suriye'nin toprak bütünlüğü içerisinde kendilerine bir yer bulacaklar. Suriye'nin milli devleti tırnak içerisinde ne demekse içinde. Ama kalanı da ya teslim olacak ya Kandil'e dönecek, süreçlerin tamamlanmasını bekleyecekler. Şimdi bugünkü durumda ne oldu? Bu yapı bir bütün olarak, yani Suriyeli unsurları ve Türkiye'li veya Kuzey Iraklı veya dünyanın neresinden geliyorsa gelsin P K K davasına e, tırnak içinde yazılmış olanlar bir arada bir arada bir örgüt olarak gittiler, Suriye'nin merkezi otoritesiyle bir anlaşma imzaladılar.
Hı hı.
Şimdi bana söyler misiniz? O hani Türkiye'nin doğrudan başına bela olmuş, Türkiye'nin doğrudan terörist diye adlandırdığı, Türkiye'nin zaten Suriyeli olmadıkları için bu bütünün içinden çıkmaları ve ayrılmalarını bir ön koşul olarak gördüğü adamların hepsi silahlarını ellerinde tutmuş oldular mı? Evet. Bu adamlar Suriye merkezi hükümetiyle bir racon kestiler mi kendilerine? Evet. Bu adamlar ayrıştırıldı ve Suriye'nin bundan sonra kurulacak olan güvenlik güçlerinde, ben onun da olacağını düşünüyorum ama hadi oldu diyelim, bir rol almalarına engel mi olundu? Hayır. Alacaklar. Jandarmalık yapmalarına engel mi olundu? Hayır. Tam tersine o hakkı aldılar. Dolayısıyla şu anda bir Amerika Birleşik Devletleri, ha bir de tabii bunların hepsi bir yana, bunlar, bunlar da fasarya. Ee, yani bu, bu benim söylediklerim de fasarya. Esas burada hiçbir şeye bakmaya gerek yok. Bu anlaşmayı S D G adına kim yaptı Bahar Hanım? Mazlum Abdi denilen terörist. Hangi adam bu?
Evet.
Abdullah Öcalan isimli teröristin benim oğlumdur dediği bir adam. Kökeni ne? P K K. S D G'yi temsilen anlaşmanın altında kimin imzası var? Onun. Dolayısıyla Türkiye'nin karşı olduğu şeyler bütünüyle gerçekleşmiş vaziyette. Ben size söyleyeyim, bu işin sonunda bir, Amerikalılar buraya yardım etmek noktasında eğer tercihleri bu olursa serbest bir el elde ettiler. Burada bir zemin var artık. Şunu bile söyler Amerikalılar. Ya biz bu S D G'ye yardım ediyoruz. Çünkü e, bunlar e, Suriye'nin toprak bütünlüğünün garantörü. Bak anlaşmayla da merkezi yönetimle anlaştılar. Artık biz bunların yanında tabii durduğumuz zaman artık başka kimsenin yanında duruyor diye nitelenebilir veya suçlanabilir değiliz diyecekler. Amerikalılar yardıma devam edecekler. P K K S D G'nin içindeydi zaten. Olduğu yerde kaldı, içinde kaldı. Dolayısıyla bu hala Y P G P K K yapısı. Meşruiyet elde ettiler. Ellerinin altındaki topraklarda en azından e, yarı otonom bir konum da elde ettiklerini kendileri söylüyorlar.
Yarı yanlarına kâr kaldı aslında yani.
Yani e, Ş- şey, şöyle bir laf var ya, tam yerine oturuyor. Bundan iyisi Şam'da kayısı yani.
Salih Müslim de şey diyor, yani böyle direkt demese de, yani buradan işte gidenler, eee, gelsin, Türkiye'de yavaş yavaş gitsin artık falan gibi. Yani Türkiye'yi de aslında denklem dışı tutmak istiyorlar.
Evet. E bu, bu e mesela şimdi gene aynı şey Bahar Hanım, bu size böyle köşeye sıkışmış, anlaşmak zorunda kalmış, El Şara'nın demir yumruğuna boyun eğmiş bir adamın açıklaması gibi mi ya da o öyle bir örgütü temsil eden bir adamın açıklaması gibi mi bu yani?
Hayır.
Buna mı, buna, buna mı, buna mı inanacağız yani? Buna inan, yani
Peki şunu merak ediyorum. Şimdi orada bir üçgen var ya, hani işte Suriye'deki, işte Kandil'deki, Türkiye'deki yapı.
Hı hı.
Şimdi mesela biz hani terörist başı, işte ip atılıp asmaya ipiniz yok mu falandan şeye geldik ya, kurucu önder seviyesine geldik ya.
Hı hı. Hı hı.
Bahçeli'nin son şeyi oydu, söylemi oydu yazılı olarak.
Hı.
Peki biz barış diyoruz, hani ya da ne diyoruz o da belli değil. Ben anlamıyorum hani süreç nasıl bir süreç? Hani o ona gidiyor, bu bununla görüşüyor falan yazılı şeyden sonra. E, ne olacak yani o zaman bu şeyde, süreçte? Bir bizim için bir yanı ne, iyi yanı ne ya da var mı? Ben anlamadım hakikaten Türkiye'de nasıl bir süreç yürüyor?
Yani, eee, eğer Türkiye'nin genel güvenlik kaygıları konusunda biz bugüne kadar doğru aydınlatıldıysak, yani baktığımızda gördüğümüz şey doğruyduysa, yani Y P G, P K K, Suriye'nin kuzeyindeki deney, e, bunun e, uluslararası ilişkileri, en başta da e, NATO müttefikimiz Amerika Birleşik Devletleri ile olan ilişkileri bizim için hayati bir tehdit değilse, bu hayati tehdit nedeniyle de, sadece bu sebeple değil ama bu nedenle de Türkiye Suriye'nin kuzeyine girmiştiyse, yani bunların hepsi geçerli argümanlarsa bugün, o zaman hani orada bir kazanç elde etmediğimiz açık. Kandil'deki yapıyla ilgili olarak şunu görmek lazım. Nasıl bir kendini fesih süreci yaşayacak P K K? Şimdi böyle meseleler dünya örneğindeki deneyimden yola çıkarsak şuna benzeyecektir. Orada e, bir kongre toplanabilir. Bu arada yani bu kongreyi de Öcalan e, yönetsin de dedi biliyorsunuz Kandil. Yani Öcalan için özgürlük talebi Kandil'den geldi. Zaten bu iş böyle yani. Tavşana bak, kaş, kaş, tazıya tut, topu kaldır, öbür tarafta artık kim çıkarırsa yani. Ee, biri söylüyor, öbürü oynuyor, öbürü oynuyor, öbürü söylüyor falan. E, şimdi orada bu e, kongresi bunların yapıldığında muhtemelen orada itiraz edecek gruplar olacak. Yani daha önce biz bunu gördük dünya yirminci yüzyılın tarihinde bu örneklerden yani birden fazla adet var. Mesela e, Filistin Kurtuluş Örgütü'nden, Filistin Kurtuluş Örgütü'nü çok ılımlı gördüğü için ayrılmış Karayel var. Bu Münih'te İsrail atletlerine saldıran, meşhur saldırıyı düzenleyen Örgüt. Bunlar daha sert şeyler, daha sert yöntemlerin benimsenmesi gerektiğini savunan ayrılan gruplar ya da merkez kaç gruplar diye adlandırılırlar. Şimdi eminim ben o kongre esnasında bu tür bir ayrım ortaya çıkacak. Tamam mı? Şimdi bu, bu tür bir ayrım ortaya çıktığı gün illa bunlar büyük bir eylem yapacak falan değiller, Allah korusun. Ama bir gün ihtiyaç zuhurunda biz şunu bileceğiz mi? Mesela Murat Karayılan isimli terörist elini kaldırıp tamam e, Abdullah Öcalan isimli teröristin söylediğini destekliyorum, biz bu örgütü feshedelim dedikten sonra hoşuna gitmeyen bir şey veya kendisi için avantaj teşkil edecek bir şey gördüğünde dünyanın o gün neresinde yaşıyorsa, çünkü herhalde gelip içeri girmeyecek Türk hapishanelerine, olması gereken yere gelmeyecek yani. Ya bu ayrılan gruplar tamamen bağımsız mı olacaklar, yoksa bu senaryoda Karayılan dönüp hadi oğlum şurada bir eylem koyun mu diyecek? O dendiği zaman biz arada e, hareketsiz geçmiş olan altı ayı mı şey kabul edeceğiz, e, terörsüz Türkiye e, başarısı kabul edeceğiz? Yoksa bu bir Öcalan süreciydi ve e, siyasi kaygılar etrafında şekillenmişti ve e, doğal olarak da bir sonuç vermedi. Çünkü dünya gene tarihine ve bu tür e, çatışmaların, müzmin çatışmaların tarihine baktığınız zaman, ayrılıkçı çatışmaların tarihine baktığınız zaman hep tekrar eden bir modeli tekrar ediyoruz. Üstelik de zaten bu çatışma çözümlemesi tekniğine uygun biçimde yaklaşılıp ortaya konmuş bir süreçte değildi mi diyeceğiz? Yani ben öyle diyeceğim böyle olursa, ama bunu dediğim zaman teorik bir şey söylediğimi söyleyecekler eminim. Bunun tersinde bir pozisyon tutmaya çalışan, ama söylediğim şey teorik falan olmayacak. Son derece pratik olacak. Öngörülebilir bir şeyden bahsediyoruz. Tekrar eyleme başlamış olacak.
Hocam son şunu soracağım. Hani bizim şeyimiz vardı ya, bir gece ansızın seksen iki Halep, seksen üç Şam diye.
Hı hı.
Şimdi Trump da o kafada ya, biliyorsunuz elli bir Kanada, elli iki Meksika diye gidiyor.
Hı hı.
<chuckles> Orada da durum parlak değil. Vergiler, eee, Kanada ile arasındaki, Avrupa'nın buna karşı şeyi, elini güçlendirmesi, gümrük vergisi kararına misilleme uygulaması.
Hı hı.
Ne, ne diyorsunuz? Nasıl bir şey bekliyor son olarak?
Önümüzdeki dönemde sadece Trump e, kafadan kontak olduğu ve dünyada otoriterlik yükseldiği için değil. Aynı zamanda Trump gibilerin reddettiği iklim değişikliği nedeniyle ortaya çıkacak kuraklık ve göç hareketleri de nedeniyle dünya, korkarım, tekrar e, fetih denilen kavramın uluslararası ilişkiler jargonu içerisine girdi. Çünkü bugün fetih, yani zorla toprak edinmek uluslararası hukukta işleyebileceğiniz en büyük günahtır. Şu anda mesela Rusya'nın Ukrayna'da yaptığı.
Şimdi bu eğer e, gördüğüm manzara beni yanıltmıyorsa bu fetih işi uluslararası ilişkilere tekrar dönecek, jargonun bir parçası olacak. Sınırlar değişecek. Dolayısıyla e, hani nasıl sayarsan elli bir, elli iki, elli üç diye de say, seksen bir, seksen iki, seksen üç diye de say. Nasıl sayarsan say, bunlar olabilir şeyler. Mesele şu, sen seksen üç diye saymaya yola çıkmışken hani seksen bir, seksen, yetmiş dokuz, yetmiş sekiz diye sayma da başka ihsan istemem yani.
Hmm. Peki. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.